Evet. Şimdi Hedef 5 videosunda nelerden bahsedeceğiz? Selamünaleyküm bu arada. Hocam şimdi matematikten 2 tane temel olmak üzere 3 tane de normal yani orta seviye, zor seviye hatta kitaplar da bitirmiş olduk. Toplamda 5 kitap bitirmiş olduk ve onun üstüne artık ne yapacağımızı konuşacağız. Yani branş denemesini ne zaman çözmeliyiz? Tekrardan bir tekrar yapmak gerekir mi? Ben ne zaman tekrar yapmam gerektiğini nereden anlayacağım? Onun dışında işte ne kadar genel deneme çözülmeli matematikte içinde olduğu için ya da işte ne kadar branş denemesi çözülmeli ve kaç tane daha kitap bitirirsek daha iyi olur. Bunu nasıl anlayacağız? Nasıl karar vereceğiz buna? Bunları konuşalım. Benim sana önereceğim 2 tane kitap var hocam. Artık hani sonlara geliyoruz, sınava yaklaşıyoruz diyelim. Şimdi 2 tane daha doğrusu branş denemesi var. Birincisi PEGEM'in 30'lu matematik branş denemesi. Diğeri ise İlyas Hoca'nın 22'liydi en son. Bu sene nasıl bilmiyorum. Bakmam gerekiyor. Buraya da zaten resmini koyarım muhtemelen ya da işte videonun sonuna. İlyas Güneş'in 22'li branş denemesi. Bunları çözdükten sonra karar vereceğiz ama nasıl? Bunların istersen hepsini peş peşe çözebilirsin veyahut da bir tanesini çözdükten sonra mesela öncelikle PEGEM'i çözebilirsin mesela. PEGEM'in 30'lu branş denemesini çözdükten sonra branş denemesi analizi yapabilirsin. Peki nasıl? Şimdi her denemenin sonunda da bir analiz yapılabilir ama benim kanaatimce hemen böyle her denemenin arkasına şu konudan eksiğim deyip soru çözmek yerine ya da işte bir gidip konu dinleyip bir soru bankası bitirmek yerine şöyle yapmak daha mantıklı hocam. Branş denemelerinde bile birçok şey öğrenebiliriz. Çünkü çok soru görmek, nasıl çözüldüğünü görmek, işte tekrar tekrar görmek daha doğrusu. Çünkü öncesinde illaki soruları çözüyorsun, bakıyorsun, bir aşinalığın var. İşte bilmediğin sorulara denk gelebilirsin veyahut da bildiğin sorulara gelebilirsin ama çok yapamayabilirsin. Şimdi bu öyle bir süreç ki sen çözdükçe açılacaksın hocam. Ne kadar çok soru çözersen, ne kadar çok üzerine gidersen o kadar iyi olacaksın. O yüzden hep, hep sabır diyoruz ya. Yani her konuda üstünde duruyoruz, her videoda üstünde duruyoruz. Biraz daha sabırlı olacağız ve ben özellikle branş denemelerini işte böyle branş denemelerinin sonunda tekrara karar verilmesi taraftarıyım. Çünkü hemen bir tekrar gerektirmeyebilir ya da işte 30 tane üslü sayılar sorusu göreceksin sen 30 tane denemede mesela ve bu üslü sayılar 30 tane üslü sayılar sorusunda da artık o konuyu belki oturtacaksın. Tekrardan bir tekrar videosu izlemeden ve soru bankası çözmeden. O yüzden bazen denemelerin çözümlerinde bile bir şeyler oturtulabilir. Yani sakin bir şekilde ilerlersek, daha metanetli, daha sakin bir şekilde ilerlersek ben daha yani böyle hemen tekrar yapma taraftarı olmadığımı kastediyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Önce bir PEGEM'in 30'lu branş denemesini her gün birer tane olmak üzere çözüyoruz. Şimdi sen sadece matematikten gidiyordun. Hani benim gibi, benim taktiğimi uyguluyorsan sadece matematikten gidiyordun. Evet ama artık branş denemesine geçince başka bir derse geçebiliriz. Ve branş denemesini matematiği unutmamak üzere her gün birer tane çözebiliriz hocam.
Şimdi matematikten branş denemesini çözdükten sonra 30 tane PGM'in branş denemesini çözdük ve 30 tane işte branş denemesinin analizini yaptık ve bunların sonuna baktığımızda atıyorum sen hep bir konuda gerçekten ciddi anlamda sıkıntı yaşamışsın. Çok anlamamışsın ama mesela şu durumu kabul edebiliriz. Mesela başta çok yanlış yapıyordun o sorudan ama artık denemenin sonuna doğru, branş denemesinin sonuna doğru artık o yanlış sende oturdu. Ve gerçekten bir daha onu hani bakıyorsun şöyle bir yanlış yapmamaya başladın. Bu konu tekrar istemez. Tekrara gerek yok ama başka konular var. Bakıyorsun 30 tane denemede mesela hani şey yapmış, baya baya geridesin. Hani 30 sorunun neredeyse işte hani her denemede bir soru gelmiyor belki ondan ama biz 30 tane geldiğini düşünelim. 30 tane gelmiş senin karşına ve sen orada 5'ini 10'unu anca yapabilmişsin. O da hani güç bela. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane daha kitap bulunduruyoruz elimizde. Hangi konudan yanlışımız ve eksiğimiz çok fazlaysa onunla ilgili bir genel tekrar videosu açıyoruz ve o 30 tane branş denemesi çözdük. Artık bir branş denemesi kitabını bitirdik. Onun arkasından yanlışlarımızı ve eksik olduğumuz konularımızı tek tek not aldık ve artık onlara bir gün ayırıyoruz mesela ya da bir gün değil belki yarım günde bile halledilebilir. Videosunu izliyoruz, tekrar videosunu ve arkasına onunla ilgili tüm soruları çözüyoruz ve o defteri kapatıyoruz. Artık önümüze her geldiğinde o soruyla hani branş denemeleri çözmek neden önemli? Sınava kadar ara ara sürekli branş denemeleri çözülmeli hocam. Çünkü hem matematiği unutturmaz bu sana hem de her konudan her gün bir tane daha bak soru görüyorsun. Yani işte 100 gün boyunca çözsen diyelim branş denemesi, bir hızlanacaksın. İki, artık o konuyla ilgili önüne hep denemelerde gelebilecek soruları gördüğün için o soruları kavrayacaksın. Branş denemesi çözdüğün için de o dersi ilerleyen zamanlarda hani sürekli bir unutkanlık hani söz konusu olmayacağı için, çünkü her konudan bir günde birer tane soru çözüyorsun. Ne olacak? Hakimiyetin yükselecek ve çok büyük bir genel tekrar yapmana gerek kalmayacak. O yüzden bu branş denemeleri gerçekten çok kaliteli ve seni o dersle alakalı ileriye taşıyabilecek denemeler. Mutlaka ama mutlaka çözmen taraftarıyım. Her ders bittikten sonra onun arkasından. Biz matematikte de böyle yapacağız. Onun arkasına işte PGM'i bitirdik. Arkasına eksiklerimizin işte not aldık, analiz ettik ve sonra onları hallettik. Bir de İlyas Hoca'nın branş denemesine geçelim. Bir de onu bitirelim üstüne üstlük. Sonra geri sınava erken başlayan arkadaşlar. Hani şey bitti, matematik bitti. Daha önümüzde bayağı zaman var. Hocam hiç korkma. Al branş denemelerini. Yargının al, 7 iklimini al, başka işte yayından al, İSTEM'inkini al. Hani al da al yani hiç yani bazı yayınlar kaliteli, bazı yayınlar kalitesiz deriz. Evet ama hani illaki her denemeden de öğreneceğim bir şey olur. Yani ben birçok denemeyi çözmüştüm. Evet sonra diyorsun hani şu daha kaliteli, şu daha kalitesiz diyorsun ama o kalitesiz denemeden bile öğreneceğim bir şeyler olacak. Onun dışında dediğim gibi şimdi baktık çok yavaşladık. Çok çok unuttuğumuz, çok silikleşti. Yani matematiğin tüm konularında çok silikleşen kısımlar var. O zaman işte aradan da uzun zaman geçti. Hani branş denemelerini de çözdün. Ondan da uzun zaman geçti. Yine deneme çözmeye devam ediyorsun. Fakat matematiğin konularını gerçekten bir tekrar istediğini hissettiğimizde o zaman korkma. Bir kitap daha al eline. Bu herhangi bir kitap olabilir artık. Hani istediğin bir kitap olabilir. Herhangi bir kitap alıyorsun eline hocam. Sonra ne yapıyorsun?
O kitabı baştan sona genel tekrar videolarıyla korkmadan tekrar ediyorsun ve kendine yine gün hedefi veriyorsun. Artık sen 3 tane normal bir kitap, 2 tane de temel bir kitap bitirmiş bir arkadaş olarak o kitabı ne yapacaksın? 15 günde falan böyle dişini sıkıp hızlı bir şekilde çalışıp bitirmeye çalışacaksın. Bir diğer değinmek istediğim nokta da demin aklıma gelmişti, neydi? Bu kadarcık mıydı? Bir dakika. O halde biraz da kendimden örnek vereyim hocam. Şimdi ben deneme çözerken o kadar çok şey öğreniyordum ki şimdi sürekli deneme çözü çözü göreceksin. Eğer hiç deneme çözmeyen bir arkadaşsan denemede gelen sorular belli bir zaman sonra artık birbirini tekrar etmeye başlayacak. Yani denemedeki sorular bizim için çok kıymetli. Onları tek tek analiz edeceğiz. Mesela bir denemeyi çözdük, öyle çözdükten sonra doğru yanlışı kontrol edip kenara bırakmayacağız. Her yanlışının üstünde duracaksın. Her yanlışına bakacaksın. Bu biraz sabır işi demiştik değil mi? Yani bu sabır bir günlük, iki günlük bir sabırdan ibaret değil. Sınava kadar olacak yani geçerli bir sabırdan ibaret. Ve her sorunun arkasından al bir tanem. Gel. Her sorunun arkasından bir dakika. Dedik ki hocam denemedeki, evet anneciğim, her soru çok kıymetli. Deneme çöze çöze bile bak şöyle düşündüğün zaman toplamda 52 tane branş denemesi çözeceksin ve neredeyse 100 tane genel deneme çözmeni isteyeceğim ben senden. Ve bu şekilde baktığında o kadar çok matematik sorusu çözüyorsun ki bir soru senin karşına tekrar tekrar gelme ihtimali çok yüksek. Yani bir soruya gerçekten de gereğinden fazla kıymet vermek zorundayız. O yüzden denemede çıkan sorulara mutlaka ama mutlaka çözümüne bakıp tekrardan yanlış yaptıysak eğer üstüne düşüp biz de doğru yapmaya çalışacağız. Ben çok iyi hatırlıyorum. İlk orta öğretim KPSS'ye çalışırken gerçekten çok çok sıfırken matematikte ben işi çalışmayı bilmiyordum ve denemelerden sürekli çalışmaya çalışıyordum. Ve denemede mesela her sorudan, yani inanır mısın hocam çok da bir şey bilmememe rağmen antrenmanlarla matematik 2 ve denemelerden sınav sürecini yönetmiştim. Yani mesela sürekli denemede gelen her soruya üzerinde tekrar tekrar uğraşıyordum. Başıma ağrılar giriyordu. İşte ben bunu nasıl yapacağım? Bu soru çok zor, böyle gözüme soru çok zor gözüküyor. Ama tekrar tekrar okudukça, tekrar tekrar uğraştıkça artık bir dahaki sefere karşına çıktığında biraz daha bakıyorsun, daha iyi ilerlemişsin. Kendine bir şeyler katmışsın. Evet anneciğim, devam et hadi güzelim. O yüzden denemedeki sorulara elimizden geldiği kadar dikkat etmemiz gerekiyor hocam. Kendimize bir şey katmak adına her soru bizim için çok kıymetli. Her sorunun üstüne düşeceğiz ve yapamıyorsak asla pes etmeyeceğiz. Pes etmek yerine o konuyla ilgili kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Belki al hadi annem bunu. Belki bir konu anlatım videosu dinleyeceğiz tekrardan. Belki bir tane daha soru bankası bitireceğiz ama asla pes etmeyeceğiz. Çünkü neden? Üstüne düşüldükçe aynı 2 kere 2'nin 4 ettiği gibi sen tüm konulara olan hakimiyetini yükselteceksin hocam. 2 kere 2'nin 4 ettiğini bildiğimiz gibi tüm konulara olan hakimiyetimiz yükselecek. Şimdi bir başka değinmek istediğim bir şey daha var. Ama bir dakika.
Ve hocam, şimdi kızım ağlıyor, hemen gideceğim. Hiçbir kimse hiçbir başarıya çiçekli yollardan gitmedi hocam. Bu bensem de, başka bir arkadaşsa da ya da herhangi biri ise de hiç kimse hiçbir başarıya çiçekli yollardan gitmedi. Bu sende de böyle olacak. Yani ama hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bir işe baş koyduysan, eğer gerçekten o işe gönül verdiysen ve çaba gösteriyorsan Allah onu illaki görecek. Çünkü ne demiştik? İnsana ancak çalıştığının karşılığı vardır ve bu sende de öyle olacak hocam. Ne kadar emek gösterirsen, ne kadar çaba gösterirsen karşılığını illaki ama illaki alacaksın. O yüzden hep diyorum ki bir yerde sıkılabiliriz, bir yerde bulunabiliriz. Başka bir derste dinlen, başka bir konuyla dinlen. Hani bir işten sıkıldıysak başka bir işle dinleneceğiz. Bir işten yorulduysak başka bir işle dinleneceğiz. O yüzden matematikle yoruldun ya da kümelerden yoruldun, git fonksiyonlarda dinlen. Branş denemesinde yoruldun, git soru bankasında dinlen. Böyle böyle artık Allah'ın izniyle yani ihtiyacımız olan puanı, atanmamız gereken puanı alacağız ve Allah'ın izniyle atanacağız. Sana hayırlı çalışmalar diliyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere inşallah.